Dostlarım hepinize selamlar. Hepinizin bildiği gibi yılbaşı geliyor ve yılbaşı dünya genelinde özel günlerden birisi. Ben de bu özel sayılabilecek bir günde sizlere bir hediye vermek istedim. İlk önce aklımdan aranızdan birine skin hediye etme fikri geçti. Ama sonrasında skin hediye edip sizlerin Steam envanterini genişletmektense aranızda hiç Rust'ı satın almamış olan birini seçmek daha mantıklı geldi ve aranızdan birine Rust hediye etmeye karar verdim. Dostlarım yanlış anlaşılmasın. Ben yılbaşını dini bayramlarımız gibi yardımlaşma, paylaşma olarak görmüyorum. Benim için tek anlamı sadece yılın ilk günü olması. Başka bir şey değil. Sizlere yılbaşında hediye vermek istememin sebebi de kısa süre önce Rust oynamak istediğini söyleyen ama Rust'ın pahalı olmasından dolayı satın alamadığını söyleyen birkaç kişiye denk geldim. Bu durum benim için burktu. Çünkü önceden ben de bu durumu yaşadım ve o kişileri çok iyi anlayabiliyorum. O yüzden en azından birine Rust'ı hediye etmek istedim. Gönül isterdi ki herkese yardımcı olabileyim ama maalesef böylesi bir fiyatı olan oyunu çok kişiye almak benim için çok zor. Neyse, lafı çok uzatmanın hiç manası yok. Ne demek istediğimi anladığınızı varsayıyorum. Katılmak için yapmanız gerekenler abone ol falan filan değil. Ben abone sayımı bu tarz çekilişlerle yükseltme taraftarı değilim. Benim yayınladığım videolarda samimiyetimi anlayabiliyorsanız ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa abone olun. Bu yeterli olur. Katılmak için yorumlar kısmına Mega Rust yazmanız yeterli. Sizlerden tek bir ricam olacak. Rust oyununa sahip olanlar yeni Steam hesabı açarak bu çekilişe katılmasınlar. Veya alacak durumu olup da alıp oynamamış ama çekilişe katılayım belki bana çıkar kütüphanemde bulunsun diyenler de katılmasınlar. Rica ediyorum, gerçekten oyunu oynamak isteyip alamayan kardeşlerimizin hakkına girmeyin. Bırakın onlar çekilişe katılsınlar. Diğer Rust'ta olanlar yorum yapmak isterlerse buyursunlar, yorumlar kısmında istediklerini yazabilirler. Sadece çekilişe katılacak kardeşlerim Mega Rust yazsınlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, başarılı günler, aylar ve yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun.